Günaydın dostlarım. Sabahın bu saatlerinde. Umarım iyisinizdir. İyi hafta sonları. Bugün mahşerin ikinci atlısı olarak verdiğimiz Temapol hakkında biraz e, çalışmalarımı gözden geçirdim. Ve biraz Tmpol isteyen arkadaşlar vardı. Hani ne yaparız, ne ederiz bir bak diye tekrardan baktım. Şimdi arkadaşlar Mahşer'in beş atlı projesinde Tempol'ü biz vermiştik. seksen yüz arasında toplama dönemi açmıştık. seksen dört maliyetle Tempol'ümüzü kapatmıştık toplama dönemini kendi adıma. Tabi ee, sonra geri çekilmeler oldu yetmişlere yetmiş beşlere kadar. Şimdi bu tarihi zirvesi arkadaşlar bunun yüz yirmi iki civarı, yüz yirmi lira civarı. Tarihi zirvesi bunun yüz yirmi lira civarı. yüz yirmi lira civarından sonra gördükten sonra aşağı doğru çekilmeler başladı. Ortalama yetmiş T L kadar, yetmiş iki T L'ye kadar gelip daha sonra tekrardan doksan T L'ye doğru çıktı. Bu bizim benim söylediğim dönemler içerisinde size toplama dönemi açtığım dönemlerde seksen, yetmiş ile yetmiş beş civarıydı. Oradan doksan dörtlere çıktı. Hatta yüzleri gördü. Sonra geri geldi. yetmişlere kadar geldi. Hatta dedim ki seksen yüz arası toplama dönemi ama hani seksenin altına da düşerse de alınabileceğini söylemiştim. Şimdi Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikası olan bu Temapol şirketi e, büyük ortak Tevfik Gemici arkadaşlar. E, fiili dolaşımdaki miktarı yüzde kırk sekiz sermayesini. Sermayesi on dört milyon. Şu notlarımızı açalım da. Arkadaşlar ben aynı zamanda diğer tablete bakıyorum. Bir de e, ben şeyim yani eski borsacı olduğum için yazarak çalışmayı seven bir adamım. Ben e, oradaki grafikleri açar bakarım. Kendim çizerim abi. Yani alırım A dört kağıdını tek tek çizerim. Ben bu şekilde daha çok içime siniyor. Şimdi öbür şeylere de bakıyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar evet on dört bin yüz yetmiş beş sermayesi var. Fiili dolaşımdaki hisse de altı bin sekiz yüz doksan üç, altı milyon sekiz yüz doksan üç bin adet var. yüzde kırk sekiz nokta altmış üçü halka açık bu şirketin. Kayseri'de olduğunu söylemiştim. Ee, Tevfik Gemici. Şimdi e, aynı zamanda enteresan yatırım danışmanı sorumlusu da Tevfik Gemici.
Telefonu sıfır üç yüz elli iki üç yüz yirmi bir yirmi altmış altı. Şimdi böyle olduğu zaman işte e, insan hani ya koskoca bir şirket koymuşsun, yatırım danışmanı patron olur mu? Kendisi de oyuncu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Borsada hisse alıp satan muhtemelen bir oyuncudur yani. E, çünkü daha önce tarihinde hisse satmışlığı var. iki Ocak'tı zannedersem gönderdiği kapta ana pazara geçti arkadaş. Pazar değişikliğini yaptı. Sektörü kimyevi sektör arkadaşlar. Petrol, lastik, plastik ürünler, polimer levha üretimi yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz malum dönemimizde geri dönüşüm çok önemli. Yani bu özellikle bu son on yıldır, on beş yıldır sanayi şirketleri geri dönüşüme çok önem veriyor. Tekrardan kullanabilmek için hem maliyeti azaltıyorlar hem çevre kirliliğini. Bunların ürettiği malzeme geri dönüşümde tekrar tekrar kullanılabilen malzemeler arkadaşlar. Yani örneğin plastik bir malzemeyi düşünün. Isıyla yumuşar ve istediğiniz bir kalıba kolayca sokabiliyorsunuz. Soğuduktan sonra da katılaşıyor bu ürünler. Lastik, polimer ürün bunlar. Ve malzemeyi bu şekilde üretip kullanıyorlar. Ürettikleri bu levhalar, polimer levhalar nerede kullanıyorlar? İnşaat sektöründe kullanıyorlar. Gerekli mobilya sektöründe kullanıyorlar. Yani yelpaze olarak çok geniş bir yelpazede kullanıyorlar. Bunların yirmi beş bin yaklaşık metrekarelik bir Kayseri'de arazileri var organize sanayi bölgesinde. Borsaya iki bin on üçte kot oldu bu şirket. iki bin on dörtte de Center Class'la bir anlaşma yaptı zaten. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında sektör olarak çok iyi bir sektör. Karlılığı iyi olan bir sektör. Yelpazesi çok geniş olan bir sektör. Ama hareketli bir hisse. Yani son mesela iki bin yirmi notlarıma bakıyorum. Sonbahar Şubat'ta yedi liraymış. Yani dört yıl önce sonbaharda yedi liraymış. Hızlı hareketler etmiş. Kayıtlı sermaye tavanı iki yüz bin lira arkadaşlar. Şöyle notlardan devam edelim.
Şimdi e, bunlar bir kap gönderdiler. Burada bir Kayseri Türk A Ş zannedersem orayla bir beş nokta sekiz megawattlık bir güneş enerjisinden enerji üretilmesi için bir anlaşmaya varıp buradan da teşvik alacaklar. Yani enerji maliyetlerini de alternatif enerji kaynaklarıyla, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, işte güneş enerjisiyle azaltmanın peşindeler. Bu proje hakkında da bilgi vereceklerini zaten K A P haberlerinde de belirttiler. İlerleyen dönemlerde bu haber gelecek. Zaten bu haber son zamanlarda zaten bütün bu sanayi şirketlerinde dikkat ederseniz bir enerji maliyetlerini azaltma işine gidiyorlar. Yani e, enerji maliyetleri Türkiye'de maalesef yüksek. Özellikle sanayi şirketlerini düşünürseniz oradan bir de tabii teşvik de alacaklar. Şimdi şöyle bir düşünürsek, önünüze siz de bir grafik açın. Son üç yüz gün açın özellikle arkadaşlar. Ben genelde son üç yüz gün, iki yüz günlere bakıyorum. Bunu şimdi yüz yirmi iki altı yüz en tepe noktasını gördüğünü düşünürsek oradan bir düşüşe geçip yetmiş iki seviyelerine kadar geldi. Oralarda biraz çalıştı. Bu on ikinci aydan aşağı inmeye başlatıp bir ayda yani sanki bir dip direnç oluşturup Şubat ayında da tekrardan bir tırmanma hareketine başlamış pozisyonunu veriyor. Yani böyle bir o yüz yirmi iki altı yüzden o yetmişe kadar böyle bir yay çizerseniz düşüş yayı, yayın dibini yapıp sanki bir çanak oluşumuna gidiyor gibi bir izlenim var arkadaşlar. Yani hani bu yüz yirmi iki altı yüze kadar işte bir aşağı bir yukarı gidip orada bir çanak oluşturacak izlenim var. Açın bir grafik sizde, bakın oradan da. Şimdi peki bunun sinyalleri, emareleri ne? Ben dün müydü, iki gün önce size bir şey söyledim arkadaşlar. Dedim ki Tempol'de dikkatimi çeken bir şey var. Endeks yükselirken kağıt düşüyor. Endeks, düş, endeks düşerken, yani her zaman yapmıyor bunu ama sizin de şaşırtan, kafanıza takılan bir şey bu. Kağıt yukarı gidiyor, yeşil yakıyor. Şimdi genelde çanak oluşumu yapan kağıtlar genelde bu şekilde çalışır.
Bu şekilde çalışır arkadaşlar. Sanki oradan ben hani iki yüz günlüğü, üç yüz günlüğü açıp bakarsanız önünüzde, benim önümde çizili var. Hatta şuradan bakalım, buradan açabiliyor muysak? Heh. Buradan da açılıyormuş. Bak ben biraz teknoloji özürlüyüm o yüzden arkadaşlar son iki yüz güne bakalım. Ha, bakın işte burada çıkıyor. Şu tepe noktasını görüyorsunuz orada yüz yirmi iki altı yüz. Oradan böyle bir yay çizerseniz aşağı doğru hem düşeni kırmış. Oradan bir bakarsanız dip seviyeyi oluşturup oradan sanki yüz yirmi iki altı yüze yayarak böyle bir küçük çaplı bir çanak oluşumu var. Yani çanak oluşumunu hatta yetmiş yetmiş iki dersek, şu noktaya getirirsek, burayı sanki yapıp yukarı doğru buradan çıkıp yüz yirmi iki altı yüz bende var, bu net bir şekilde var da şimdi gösteremiyorum çizdiğim için. yüz yirmi iki altı yüze doğru gidip orada bir çanağın katlama işine girişebilir. O da yaklaşık yüz seksen civarına denk geliyor. yüz doksan civarına denk geliyor çanağı katlarsa. Gidebilir. Dolar bazlı da bakalım bir de. Yani dolar bazlı da aynı şekilde hemen hemen zaten gördüğünüz üzere. Ee, yani şeyi kırmış, düşeni kırmış diyebiliriz. Oradan da çanak oluşumunu tamamlayıp çanağı katlayabilir. Zaten e, bilanço dönemi de geldiği için, kar da güzel geleceği için e, bu hani iniş yayını yapıp dibi oluşturup çanağın diğer tırmanış yayını çizecek. Yani böyle bir şöyle düşünürseniz, bunun emarelerini anlattım zaten az önce. Düşen endekste yükselip yükselen endekste düşen hareketler olursa genelde bunlar dipten dönüp çanağın yükselen yayını yapmak istiyorlar. Tabii işlem hacmi artmalı. Çanağın yükselen yayını çizebilmesi için işlem hacmi artmalı arkadaşlar. Ee, hani çanak yükselirken bir gün yeşil, bir gün kırmızı yakabilir. Ben hani size hep şunu dedim, yüz T L'nin üzerine çıkarsa bir detay atacağım demiştim. Çünkü bendeki özellikle bu işin teyiti yüz T L'nin üzerine çıkması. Yani yüz T L'nin üzerinde çıkıp tutunabilirse alışlar artar, işlem hacmi de artarsa çanağın karşı yayını hani çizmeye başlayacak ve tırmanış hareketini yüz T L'nin üzerine giderse ortaya bir resim çıkacak. Şu anda canımız yanmıyor tabii seksen dört maliyette.
Ee, şimdi tabii arkadaşlar, şimdi bu son bir yıl içerisinde en düşük noktası yirmi bir lira otuz kuruş. En tepe noktası yüz yirmi iki lira altı yüz kuruş. Yani yaklaşık bir yılda altı katı gitmiş bir firma. En tepe noktasını alırsanız. E, en tepe noktasından da aşağı doğru gevşeyip yetmişlerden bir e, son üç ay içerisinde dönüş yaptı. E, sermaye yapısını dikkate aldığınız zaman, halka açıklık oranı ve fiili dolaşım miktarını aldığınız zaman e, bu fiyatlar ucuz kalıyor. Ama tabii şöyle de bir şey var. E, ben e, yani patronunun e, tanımıyorum. Ama e, yani çünkü geçmişte hisse satmışlığı var patronun. Onu biliyorum. Yatırımcı danışman bu işlerin içerisinde bir oyuncu yani sonuçta belli. İyi veya kötü onu bilemem şu anda. Adamın hakkında bir şey dememiz de doğru olmaz. Bakacağız arkadaşlar. İlerleyen günler bize daha net sonuçları gönderecek. Dostlarımızla da tartıştık. Yani şu an için e, bizim beklediğimiz seviye yüzün üzerine bir çıkması. Hani yüzün üzerine çıkarsa bizdeki e, bilgiler bir nevi teyitlenmiş olacak. Bizde daha var, birkaç bilgi daha var. Yani birkaç sayfa daha var kendime notlarım çizdiğim yetim ama onların için teyit lazım. E, ana pazara geçti. Yeni geçti ana pazara. Yani sermaye tavanı da iki yüz milyon. Yani bir sermaye arttırımı da getirebilir. Ee, özellikle dediğim gibi bu yüz yirmi iki altı yüzden aşağı doğru gelip yetmişlerde tutunup tekrar doksanlara gelmesi güzel. Hani bundan sonraki günlerde özellikle şu bakın bir ayda yüz yirmi ikiden yetmişe gelip bir ayda oralarda tutunup şu bir ayı yani üç aylık mesafede bu bir ayda tırmanmayla geçirirse bizdeki teyitler gelecek. Bunun ilk emarelerinde yüzün üzerine çıkarması gerekiyor. Yani yüzün üzerinde hisse tutunabilecek mi? Hisse kendilerinde toplu. Topluyorlar. Kimseyi yaklaştırmak istemiyorlar biraz da. Hani yüzün üzerine çıktığı zaman bizdeki bilgilerin teyitleri gelecek. O zaman diyeceğim ki hedef yüz yirmi iki lira. Hani yüz yirmi iki altı yüzü görecek. Ondan sonra bir çanak katlama yapabilecek mi? Ufak çaplı.
Hiçbir hisseye aşık değiliz. Mahşerin ikinci atlısı olabilir. Eğer çalışmaz ise zaten size söylerim. Zararımız yok çok şükür. Arkadaşlar vedalaşıyoruz derim. Sorun değil yani. Eğer çalışmaz ise e, bu anlamda da söyleriz. Sıkıntı olmaz. Bunu takip edeceğiz. Yani hani günlerdir benden hep şunu duyuyorsunuz. Tmpol beklentilerimin altında. Normalde bendeki grafikte şu an Tempol'un e, bu çanağa girmeden, yani e, özellikle seksen dokuz, bu yüz yirmi altıdan seksen dokuza geldiğinde, yetmiş üçe geldiğinde, oradan tekrar seksen dokuza çıktığında ben yukarı doğru devam edip işte yüz otuz yüz otuz beş civarına bendeki grafikte gelmesi gerekiyordu. Ancak oradan tekrardan seksen doksan doksanlardan tekrardan aşağı verip orada bir ay bir oyalandı. Hadi onu da şöyle diyelim, bir açıklama yapalım. Çanak hareketi yapıp dibini yapıyor. Tekrar buradan yükselecek diye düşündüm ki yükseldi de, doksanların tekrardan gördü. Buradan aşağı gitmediği sürece, yani seksenlere yetmişlere tekrardan gitmediği sürece bir sıkıntı gözükmüyor. Ama süremize göre de elimizdeki, yani bizim çizdiğimiz süreye göre, kafamızdaki süreye göre de tekrardan buradan tırmanmayı, yani diğer yükselen hareketi yapması gerekiyor. Bunun için de önümüzdeki Şubat ayını takip edeceğiz. Yani ben şöyle diyorum, Şubat'ın sonu Mart'a kadar yüz yirmi ikileri zorlar ise eğer tekniğinde bir bozulma yok. Şubat sonuna kadar. yüz yirmileri zorlarsa, yüz yirmi ikileri zorlarsa tekniğinde bir bozulma yok. Ha, bunu destekleyici emareler var mı zorlayacağına? Var. Bilanço dönemi var. Endeks de iyi gidiyor. Yani sektörü çok geniş arkadaşlar. Şimdi üreten şirketten zarar gelmez. Bunu her zaman söyledim size. Üretiyor. Ha, orada soru işareti var mı? Var. Dedim ya az önce, hani yatırımcı ilişkisi, patronun sahibi galiba, yani telefon numarası o yazıyor kapıda. Orada soru işaretleri var. Yakın izlemeye devam edeceğiz Tempol'ü. Teknik olarak en basit herkesin anlayacağı dilde anlattım. Grafiğini atmak istemiyorum bendeki çizimdeki grafiği. Çünkü o uzun vadeli çizimler var orada. Kafanız karışmasın. Bizim teknik olarak şu anda yetmiş yetmiş iki dip olarak kabul etmemiz ve yetmiş ikiden yüz yirmi liraya kadar bir tırmanış hareketini tamamlaması gerekiyor. Ha, iniş çıkış olabilir ama seksenin altına sarkıp tekrar yetmişlere veya yetmişlerin altına sarkmaya başlar ise o zaman teknik bozulur.
O zaman başka şeyler devreye girer. Ama şu an doksan bir yedi yüz fiyatı. Buradan yani doksanın altına sarkabilir. Hatta seksen beşlere kadar falan gelebilir. Sorun değil bu. seksenlere kadar dahi gelebilir, çekilebilir. Ama buradan ufak ufak günlük yüzde bir, yüzde üç, yüzde beş neyse artık Şubat ayının sonuna kadar yüz yirmi T L'yi görmesi gerekiyor. yüz yirmi T L'nin üzerini görmesi gerekiyor. O zaman işte e, film başka yerlere gider. O zaman yüz seksen yüz doksan yolculuğu başlar. Bunun için de şu önümüzdeki Şubat ayını yakından izlemeye devam edeceğiz. Kafanıza takılan bir şey olmasın. Ben yani anlık hani Tempol'ü mahşerin ikinci atlısı olarak verdim ama hani Çimbeton'a yoğunlaşıyoruz ama Tmpol takibimizde arkadaşlar, portföyümüzde var. Ve e, anlık olarak her şeyini her gün inceliyoruz biz. Merak etmeyin. Sadece ben değil, diğer gruptaki dostlarım inceliyor. Teknikçi arkadaşlarımız var. Onlar paylaşımlar yapıyor. Şu anda tekniğinde bir e, bozulma yok. Sadece zaman olarak beklediğim yerde değil. Onu bak itiraf ediyorum. Zararda mıyız? Hayır. Ama yüz liranın üzerine çıkıp hiç bu çanak işlerine ıvıra zıvıra girmeden şu anda yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz beş civarında olmamız gerekiyor idi. İdi. Bekleyelim. Dediğim seviyeler önemli. Şubat'ın sonuna kadar bu grafiği bir ne yapacak? Bakalım bizdeki grafiğe oturacak mı? Yani şu an bendeki ilk grafiğe oturmuyor. Ancak ikinci hani kabul edilebilir bir grafik daha var alternatif. Ona oturuyor şu anda. İlk grafiğe dönebilmesi için hani nasıl Çimbeton'da söylemiştik geriden beş altı yüz lira geliyor oturacak diye ve bu geçen hafta cuk diye oturmuştu. Bu haftada yani bu ayın sonuna kadar yüz yirmi lirayı dener ve üstünde kalırsa o ilk gün, ilk zaman size önerdiğim durumdaki grafiğe cuk diye oturacak. Yani mesela politeknik var. Tabi onlar metal üzerine polimer sanayini kullanıyorlar. Ve Türkiye'de de rakipleri yok bu sektörde. Bakın görüyorsunuz nerelere gitti. Nerelere gitti. Alincirli iş çevirmesinler. Adam gibi firmalarını yönetsinler. Zaten firma para kazanıyor. Daha da kazanacak. Yelpazelerini geniş tutsalar. Yani şu hisse senedi satma, alma, oyuncu olma, şu bu işlerine girmesinler. Hisse zaten hak ettiği yere çok çok rahat gider. Çünkü yelpaze geniş. Bu sektörde çok güzel para var. Her de geri dönüşüm olayı olduğu için Enerjisini de maliyetlerini de azaltmak için bir çaba, teşvik içerisinde. Yani ben diyorum ya, yani hani insanoğlu şaşmasın. Ya sen işini yap, devam etsin. Ha şunu da her zaman söylerim. Bu sadece bazı hisseler için, borsaya kote olan tüm hisseler için. Ulusal otuz dahil bakın arkadaşlar. Hep bir temkinle yaklaşın. Neden biliyor musunuz? Zaten firma dört dörtlük olsa idi, bütün firmalar bu, bütün endekse kote şirketler. Niye halka arz olsun? Halka arz ne demek? Sermayesinin belirli bir oranını halka arz edip kendisine ortak aramak, satmak. İyi giden şirket yüzde yüz ortak ister mi? Niye paylaşsın karını? O yüzden her şirket için, borsaya kote olan her şirket için bir temkinleriniz olsun yani, bir temkinle yaklaşın. Bu şirket harika, müthiş. Yok kardeş, harika, müthiş şirket kendisini halka arz etmez. Niye orta? Yani sen kendini düşün bak, bak anlayacağın dilde anlatayım sana. Bir şirketin var. Her şey çok güzel, mükemmel. Durup dururken diyorsun ki ya ben ortak arıyorum. Niye ortak arıyorsun? İlla bir paraya ihtiyacın var. Ya işi geliştirmek istiyorsun. Ya maddi sıkıntıların var. Borçların var. Ödeyemiyorsun. İlla kendini ortak. İşte borsada böyle mantık. Bu mantık çalışıyor. Yani o yüzden temkinle yaklaşmakta fayda var. Ve bir de dediğim gibi uzun vadeli oyuncu olmak her zaman için kar getirir. Bakın yazıyor arkadaşlarımız orada. Üzüldüğümüz arkadaşlarımız var forumda, Investing'de. Al-sata girip garip garip şirketlere yaklaşıp. O gün işte birisi aradı dedim bak, teşekkür etti. Tap gıdaya girmiş adam, emeklilik maaşını, ikramiyesini neredeyse kaybediyormuş iki yüz liralardan. Yani şöyle söyleyeyim. İşte yeni halka arz olan şirket. Ha var, talep toplama ver. Zaten sana verdiği oran belli. Sigara parası. Al sigara paranı çık. Yeni halka arz olan şirket o tavan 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 serileri bittikten sonra şirket kendi değerine elbet düşecektir. Herkes diyor işte tavan serisine girdi. Bu şirket üç yüz olacak, beş yüz olacak. Yok ya, öyle kolay mı? Öyle kolay değil. Yani borsadaki tüm şirketler için, bütün kote olan şirketler için hep bir temkinli olun. Tmpol özelinde söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Takip edeceğimiz seviye seksen yetmiş seviyesi. Hadi yetmiş diyelim kabul edilebilirse. yetmiş hatta yetmiş iki yetmiş üç. Buraların altına sarkmadığı sürece bu bir ay içerisinde tırmanma hareketini yapıp yüz T L'nin üzerine çıkıp oradan bir yüz yirmi iki liralara kadar gider ise eğer Şubat'ın sonuna kadar herhangi bir bozulma yok.
Devam edeceğiz. Yakın izlemeye devam. Zaten herhangi bir bozulma falan olursa ben buradan zaten grubu da kuruyorum bu hafta. Oradan da hani grubu derken hani grup lafına da biraz gıcık oluyorum. Bilgi paylaşımını yaparız. Burada yatırılan hiçbir şey, yapılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. En son kararı kendiniz verin. Sadece burada bir şekilde bilgi paylaşımı yapılmaktadır. Sizi bağlar. Edeceğiniz zarar, kar. Ha, şu ana kadar çok şükür kimseye zarar ettirmedik. Hep kar ettiler. Allah razı olsun. Hepsi de dönüşümünü alıyorum. Farklı farklı yollardan, farklı farklı kişilerden bana çok ulaşan arkadaşlarımız oldu. Teşekkür ediyorlar. Onlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ee, devam edeceğiz. Çok fazla kendinizi endekse kaptırmayın. Yani şimdi teknik yetmiş tane grafik çıkarım. Bana boş verin, açın interneti, yazın YouTube'a Tmpol deyin, işte ne bileyim Google'a yazın Tmpol deyin. yetmiş tane görüş çıkar. Bakın yetmiş tane görüş çıkar en, en kötü. Hepsi de farklı farklı şeyler söyler size. Ne diyorum? Çok basit anlatımla bak. İlkokul mezunu adam arkadaş bile beni anlar şu anda. Şu bir ay içerisinde yetmiş ikinin altına düşmeyip doksanın üzerinde şu yüzü tutunup bir tırmanma yapsın yüz yirmi iki liraya. Dediğim şey bu, bu kadar. Bunu yapıp yüz yirmi ikiye geldiği zaman orada küçük çaplı bir çanak kırmayı yapıp yüz seksen yolculuğuna geçmesi gerekiyor. Bakın çok büyük uzun bir süre vermiyorum. Bir ay diyorum. Hatta bir ay bile der. Şubat'ın sonu, Mart'ın ilk haftası. Ha yetmiş ikinin buradan yatay aldı gitti, kabul. Onda da bir ona ayrı bir şeyi çıkar alternatifi. Ama yetmişin altına düşerse o zaman teknikte bir sıkıntı olur. Ve onu da açık açık söylerim zaten. Allah'a emanet olun dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Mahşerin ikinci atlısına daha yakın. Zaten takibimde yakın takip. Sizle paylaşmıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadığı için. O yüzden hani bazı arkadaşlarımız diyor abi öbürlerine de biraz vakit ayır, ayrı tek video çek. Zaten takibimizde onlarda şükür şeyimiz yok. Sumaş için yapacağım. Şimdi birazdan belki yaparım ya da öğleden sonra. I C B C için yapacağız. Notlarımızı Erbosan için yapacağız. Kendinize dikkat edin. İyi hafta sonları dostlar.